Tebrikler. Bu galibiyetten sonra neler hissettiniz? Çok teşekkür ederim öncelikle. Gerçekten çok mutluyuz. Çocukların performansına dair çok mutlu olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii ki antrenör olarak her zaman söyleyecek bir şeyler bulabilirim takım hakkında. Ama öncelikle çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Toplu alakalı biraz daha iyi kullanabilirdik Toplu Galatasaray'ın zayıf noktalarının üzerine biraz daha fazla gidebilirdik. Ama tabii maçtan önce konuştuğumuz gibi, hani bu seviyede bazı e, etapları geçmemiz gerekiyor ve gerçekten daha fazla e, bu pozisyonları değerlendirmemiz gerekiyor ya da pozisyon vermemiz gerekiyor. Bugün gerçekten daha komple bir maç yaptığımızı söyleyebilirim. Belki ikinci ya da üçüncü golü atmayı tercih ederdim ama yine de Galatasaray'ın eksiklerinden faydalandık ve sert bir maç yaptık. Mükemmel değildi ama tabii ki buradaki buradaki 34 maçtan bahsediyoruz. Hani iç sahada kaybedilmeyen. Ve burada 3 puanlı Şampiyonlar Ligi'nde almak gerçekten kolay değildi. Bu mu sevindirici. Tebrikler David. Sanırım planınıza uydular. Mükemmele yakın uh, uyuldu. Defansif anlamda özellikle. Ve Galatasaray'ın uh, zayıf noktaları neler size göre? çok fazla şey söylemeyeceğim. burada tabii çok dinleyen var. Ama defansif anlamda hatta 1-0'dan sonra bile çok fazla maruz kaldık demeyeceğim. Ama union olarak iyi kalitemiz olduğunu düşünüyorum tabii ki geri bölgede. Ve böyle zorluk zorlu zamanlar olacağını zaten biliyorduk. Maruz kalmak demeyeceğim ama tabii bu baskıdan çıkmak hani bu ustatta yaratılan baskı da vardı özellikle. Çocuklarımız gerçekten e, ellerinden geleni yaptılar, her şeyi gösterdiler. Ofansif anlamda bahsettiğimiz zaman daha fazla cevap verebilirdik. Tabii çizgiler arası daha fazla alanlar bulduk çünkü. Ve bu alanları bu cep gibi düşünürsek eğer bunları e, kullanabilirdik. inanılmaz sırtı dönük çok fazla boşluklar verdiler. Onları kullanabilirdik. Koşulları daha iyi yapabilirdik. Onları kullanabilirdik. Her zaman tehlikeli olamadık ama tabii ki de bir korner bulmak ya da bir pozisyon yakalamak daha Explodiu, iyi anlamda exeggete. bunları kullanabilirdik. Merak daha iyi yapabilirdik. Ama ikinci yarıda çok güzel bir gol atıyoruz. Um, ve sonrasında belki e, ikinci e, golü atabilirdik. E, Bana göre atmalıydık e, da. E, en azından e, bu 3 puanı kazanmasını bildik ve gol yemedik. Clean sheet e, olarak e, maçı e, bitirdik. E, Promise David değişikliğinde ne gibi bir düşünceniz oldu? Çünkü Rodriguez, e ben ben 5 dakika sonra sen çıkacaksın ona göre. Çabuk golünü at diye söyledim kendisine zaten. Elini kaldırabilir misin François? İyi akşamlar David. David promise David ile alakalı bu soru. Son, son Maçı know, know, nasıl bir maç çıkardı? Ona ne gibi sözler söyledin orada <laughs> o sıra? <laughs> <laughs> ya yani muhteşem bir maçtı. <laughs> Yok evet tabii <gülüyor> antrenör <gülüyor> olarak <gülüyor> onun kalitesine bakıldığımız <laughs> zam baktığımız <gülüyor> zaman, baktığımız zaman tabii ki ilk yarı daha da iyisini yapabilirdi devrede yani daha sonrasında topu daha çok saklayabilirdi, daha çok koşular yapabilirdi. Yani dinlenme noktalarında aslında ya da atak noktalarında bizi daha fazla dinlendirebilirdi ama bir ana ihtiyacı var gerçekten sadece o ana ihtiyacı var. Bazen bütün maç boyunca göremezsiniz onu. Ama son anda golü atar ve o sarı kartla değişiklikte tabi onları hani arayacağını zaten biliyorduk ve o değişikliği yapmamız gerekiyordu doğrusu yapılabilecek en iyi şeydi benim için ama tabi 5 dakikada oynaması maksimumu göstermesi gerekiyordu o da onu yaptı. Ve tabii ki de bu deneyim, deneyimle beraber bu sarı kart, sarı karta rağmen hani soğukkanlı durmak lazım, kırmızı kart görmemek lazım ve tabii ki 10 kişi kalmamak gerekiyordu ve son olarak iyi bir maç olduğunu söyleyebilirim. Devrede tabii gol yememek önemliydi, Union bunu yaptı. Devre arasında ne gibi sözler söylediniz acaba? Hep böyle devreye 5 kal, dakika kalalar kala, biz goller yedik aslında bakıldığında bu zayıf zamanları atlatmak e, idare etmek gerekiyordu aslında. Ve iyi bir şeyler yapmak gerekiyordu. Sonuna kadar bunu yapmak gerekiyordu. Devre arasında 0-0. Hani tamam geçer bir skor benim için ama sonrasında daha iyileştirilebilecek şeyler olabilir de topla beraber. Ben bunun üzerinde değindim birazcık çünkü daha fazla pozisyonlar vardı ve yani onları kullanmak lazımdı. Bunları yapamadık. Tabii ki hani yüzümüze de güldü diyebilirim birazcık şans. Hani ilk yarı gösterilenlere tabii ki Çocuklarla alakalı e, şunu söyleyebilirim, e, her şeye cevap verdiler tabi defansif anlamda dahil. Pazar günü Anderlet'e karşı bir maç olacak. Siz neler düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Aynı, aynı düşünceler, aynı hisler. Serkabrujje Cumartesi oynadığımız maçla aynı. Galatasaray ile bugün oynadığımız maçla aynı. Şimdi de Anderlet'e gideceğiz, aynı. Andellet karşılaşmasına gideceğiz, aynı düşüncelerle takım için en iyisini yapmak, kendimizin en iyisini, ofansif anlamda, defansif anlamda en iyisini yapmak oyuna iyi bir şekilde girmek ve tabi önemli bir önemli bir maçımız var onu biliyoruz bunu tabi tadına çıkarmak lazım kullanmak lazım maçlar da hızlı bir şekilde ilerliyor şampiyonlar ligini oynadım tabii ki şimdi ve böyle puanlar aldığınız zaman Galatasaray'a karşı hani bunun bilincinde olmak lazım birazcık daha çok pozitif daha çok pozitif hissiyat yaratıyor tekrardan sahaya çıktığınız zaman aynı hislerle çıkmak önemli bugünküyle ama tabii ki yarından itibaren direkt pazar günündeki müsabakayı düşüneceğiz son bir soru alabilir miyiz acaba TRT Spor Serdar Kelleci. Atletico Madrid maçında da 15 dakika ön alan baskısı yaptılar ama bugün ön alan baskısının dakikası çok fazlaydı Senjula takımında. Ee, Kevin Rodriguez yerine 30 numaralı oyuncu Floruz'u kullandı. Bu Galatasaray'ın savunmadan oyun kuruluğunu engellemek için bir nokta mıydı? Bir de oyunun çoğu anında sayısal üstünlük olarak hep sağda kenarlarda çok fazla sayısal üstünlüğü elde eden bir Senjula vardı bugün. Ana plan neydi Galatasaray maçının ana planı neydi? Bugünkü düşünce daha fazla ofansif oyuncularla çıkmakta sahada. Tabii ki biz belirttiğimiz şeyleri defans arkasına koşular olsun, Galatasaray'ın arkasına koşular yapmak olsun bunları yapmamız gerekiyordu bu şekilde bir düşünceyle başladık. Orta noktada ya da kenarlarda olsun oyun planı olarak biz ofansif bir oyun düşündük aslında. Defansif anlamda da yapmak istediğimiz şeyleri değiştirmedik. Sadece karşıdan gelen topları hani kapatıp ortadan gelen topları kapatıp Galatasaray'ı köşelere doğru gitmeye çalıştık biraz daha fazla. Ve tabii ki bu geçişlerde yakalayacağımız boşlukları kullanmak istedik. Yalnız Sandford'a o değişiklik, Kevin Rodriguez ve Florkus değişikliği noktasında sorun vardı. Florkus'u ben Madrid maçına e, bakaraktan oyuna soktum ama tabii ki biz profil oyuncu profiline göre oyuncu soktuk. Burada yardımcı olsun diye oyuna aldım. Ya yani onun yerine bir başkasını düşünmüyordum zaten. Merci beaucoup. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.